Patalar geldi patalar. Allah yıkılıyor ortalık.
Mustafa'cığım sütler senden.
<laughs> Eyvallah. Ulan allemedik kallemedik patayı yaptırdık Allah.
Vallahi.
Oy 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 oy.
Vallahi bu pata.
Tutsana oğlum.
Ya Eymen.
Oo, orada bir yerde tuz da vardı tuz.
Eymen. Nasıl muhabbet?
Tuz isteyen.
Ömer.
Ömer bakalım.
Nasıl? <laughs>
Şu, onu bir tabağa koysana Serkan.
Attın mı konseye?
Serkan.
Attım attım konsey attım.
Var mı tabak?
Konseye attın mı?
Bardağı koydum abi.
İki tane ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum bakayım.
Orada bir de devamı da var orada. Hadi bakalım.
Fatih dedi lan.
<laughs>
Görür şimdi o, sen merak etme.
Be kardeşim be.
Hey.
Allah de be.
Allah.
<laughs>
Ulan hakikaten olmuş ha bu.
Çok leziz. Neydi? Muhteşem.
Evet.
Mükemmel ya da.
Mükemmel.
Şey, Samet.
Mustafa abi dörtgenin patatesi bunlar.
Dö dövrekeli.
Aynen öyle. Dün, dün orada aldık ya Kastamonu'da, sen yok muydun?
Dö
Yok o da dönürken mi aldın?
Kaşar koy işte kaşar.
He, dönüşten aldım orada.
Dövrekeli patatesi yiyoruz, muhteşem. Anlatamam yani.
Abi, ee, sen şeye girdim.
Hı.
Mustafa abi yavaş biraz ya.
Hava girdim. Yavaş gider lan bu saatten sonra.
Oy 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 oy.
Tam lokum gibi olmuş abi. Fırında da çok güzel olmuş abi.
Abi şuraya bakar mısın ya?
Bak sana şöyle güzel olmuş.
Anam anam anam. Harbiden süper olmuş ha.
Tabii bu da bak.
Devamı sobanın üzerinde.
Oo.
Of of of. Gelenler nasibini aldı, gelmeyenler <laughs> yapacak bir şey yok.
Burada gelen gel. Gelemeyenler yapacak bir şeyimiz yok.
<laughs>
Mustafa ne yapalım?
Nasip çok daha gelene çok.
Şimdi canlı yayın yapmıyorum özellikle.
Şimdi
<laughs> Sonra paylaşacağım.
Fatih abi.
sen yine yine ha.
Dur dur ha, Fatih abi arayayım dur.
<laughs>
Gör.
Atmadı bak sen böyle.
Evet.
Görüyor fotoğrafları.
Mustafa abime çok teşekkür ediyorum. Çok nazik.
Mustafa abinin benzinlikteyiz gel.
Kendileri. <laughs> Harikasın Mustafa abicim.
Teşekkür ederim Mustafa
Ya pata yiyoruz, ne
Yağız.
Hoca.
yiyeceğiz başka?
<laughs> Eyvallah.
İyi ki geldi.
Eyvallah. Bak benim sayemde kimler nasiplendi.
İyi ki geldi.
Şenlendi buralar.
Eymen nasıl gidiyor?
Ha bu buradaki pata başka.
Ömer. Götürüyorsun bakıyorum.
Vallahi tereyağlı, kaşarlı maşarlı.
<laughs>
Ya hadi görüşürüz.
Yemeyen yandı.
<laughs> Yemeğe, vallahi yandı yemeğe.
Vallahi bir şey yapacak bir şey yok. Bak Mustafa'cığım bak görüyorsun bak.
Of of.
İçindeki tereyağı görüyorsun bak. Allah Allah şu an.
Aman aman aman.
Şu hale bak şu hale.
Allah Allah Allah. Ay ay ay.
Anam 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 anam.
Şu ne peyniri şey? Ne bu?
Anam kaşar peyniri anam.
Oy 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 rendelenmiş süper.
Anam anam anam. Anam anam bak şimdi bak ona da bak bak.
Of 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 kumpir gibi.
Bak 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 bak.
Göster bakalım nasıl geliyor bu?
Bak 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 şu bak bak bak.
Ey yavrum ceddine rahmet.
Ha.
Oh. <laughs>
Bugün yiyeceksin bunu Mustafa abi.
Oh.
Abi abi ki. Ulan yemeğinin bile canı çekti.
Oh.
<laughs> Muhteşem.
Oh.
Evet dostlar selamlar saygılar görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Evet Sayın Muhtar adayım da geldiler.
Ben sana bu tadı <laughs>
<laughs>
Cümleden afiyet olsun herkese.
bak.
Oo, geç kaldın ama yapacak bir şey yok.
Vallahi Mustafa.
Neyse.
Mustafa.
Nasip işi bu işler.
Evet evet. Tam ortasına denk geldi.
Nasip olmayan yiyemez. Evet.
Yetişen yıl ha bunu.
Evet. Bozkurt Merkez Mahalle Muhtar adayı Sayın Mustafa Demirezen. Hayırlı olsun inşallah.
Allah utandırmasın.
Hakkımız hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun inşallah. Hadi bakalım.
Nasibimiz varsa oluruz.
Mustafa.
Millet sıradan dökülmeye başladı.
Ha.
<laughs> Koku, koku bütün Bozkurt'u sardı abi.
Şey buluşum.
Koku yalan geliyor.
Bakalım devamlı kimler gelecek.
Şimdi bir, bir şimdi burada incici gelemeyiz. Sıkıntı orada. İncici nerede lan?
Kim o?
Bu telefonda ben onu aradım da o mu arıyor yoksa lan?
Mehmet Mehmet.
Ama
Ne haber, nasılsın?
Oo Fatih Gül, sen nerede kaldın ya?
Teyzemin oğlu, afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah.
onlar yirmi beş şuraya bir yere koy.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Ben arkadan bakayım önce dur.
yirmi beş şuraya bir yere koy şuraya bak.
Dur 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 dur.
Rafa koy rafa.
Dur dur.
Evet. Fatih Köse, Köse de geldi. Hadi bakalım.
Şuraya gel.
Oğlum dur.
Oo Salim de burada.
Salim şuraya gel.
Otur otur Salim abi.
<laughs> Eyvallah. Afiyet olsun. Gel.
Salim şuraya gel.
Gel böyle otur gel.
Salim abi ne haber?
Eşref. Şu Eşref.
İyi.
Eşref.
Görüşemedik mi?
Patates şuraya dök bakayım.
Şey, e, Bozkurt Merkez Muhtarı da burada.
Şuraya gel.
<laughs>
Adayı adayı. Mustafa abicim merhaba.
Merhabalar Fatih Bey, sizi bekliyoruz bak zaten beri.
Tereyağı var, kaşar var abi orada.
Gelecek diye. Hadi bakalım göm.
Gel sen de gel.
Salim öyle yapma Salim ha.
Göm bakalım hadi.
Bak bu farklı bu.
Mustafa abinin patatesi baş, başkasının
Bu, bu sistem farklı bak.
Yeni mi?
güvecinden değerli.
Evet.
Evet.
Gel bakayım buradan gel İlhan.
Gel gel gel.
İlhancığım gel bakalım.
İlhan gel şuraya. Şuraya gel bakayım.
Ya sen de geç oraya.
İlhan gel bakayım şuraya. İlhan bak.
Maşallah şenlendi burası, hadi bakalım.
İlhan burada.
Abi sürekli yiyoruz. Sürekli, sürekli yiyoruz.
Ah yavrum ah.
<laughs>
Ah.
Baksana abi.
Ah yavrum bak. Ah yavrum bak bak bak.
Maşallah, maşallah. <laughs> Abi bu akşam dağıldık ya. Vallahi billahi.
Allah yavrum.
Kanmıyor lan o. Ha? Kanmıyor.
Video çekiyor senden.
Bak oğlum bak bak bak. Bak bak bak.
Şöyle çek şuradan doğru.
Şuna olacak ha. Bak oğlum bak.
<laughs> İyi çek Mustafa abi bak.
Safranbolu bu, Safranbolu.
Siz niye oradan Safranbolu'yu bulmamışsınız?
Vallahi biraz ab
Sen yemiyor musun Eymen?
abarttık ya.
Beni bıraktılar orada.
Biliyorum lan.
Evet, bu güzel gece için, bu akşam için Mustafa abime özellikle teşekkür ediyorum.
Mustafa'cığım ben size teşekkür ederim.
Allah razı olsun, çok güzeldi.
Allah Allah iyi ki geldin. Bak bunu yoksa sen olmasaydın biz bunu ya üç gün sonra yapardık ya beş gün sonra.
Allah razı olsun. He. Ya beş gün sonra diyorsun, tamam.
Bu şimdi tabii burada senin nasibine oldu bir kere.
Herkes nasibiyle. Neyse ama ben mesajı gönderdim önden.
Allah razı olsun.
<laughs> Evet, kameraya hep beraber el sallıyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Herkese Bozkurt'tan, Yüce Türk Petrol'den selamlar, saygılar.
Selamlar.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Bekleriz, iyi günlere.
<laughs>